Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız Seat Cordoba ile Opel Astra 1.4 Turbo. Bu aracımıza Prins Ecomax montajımızı yaptık. 42 litrelik simit depomuzu taktık. Yalnız bu aracımızda eski LPG sistemi olan Viella sıvı sistem vardı. Şöyle göründüğü gibi Celal Ustam bunu söktü. Sıvı sistem takılmış. 1.4 atmosferik aracımız bu arada. Yani bayağı bir zahmet verilmiş. 9 yıl önce takılmış ortalama. Bunlar da eski malzemeleri. Şimdi bu malzemeleri söktük. Ne taktık ya da ne takıyoruz diyelim. Prins Ecomax. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. Şöyle İshak Ustam'ın yanına gidiyoruz. İshak Ustam, kolay gelsin. Şöyle aracımıza da 1.4 turbo Bismil'den geldi. Seat aracımız Diyarbakır'dan. Opel Turbo aracımız da Bismil'den geldi. BRC Platinum Turbo kitini takıyoruz. 8'lik borularımızı takıyoruz ki aracımızı doyursun. Şöyle regülatör, gaz kesici, enjektör. Bu arada regülatörümüz İshak Usta'nın dediği gibi 1500 bar. Şöyle aracımızın etrafından geziyoruz. İshak Ustam da LPG tesisatıyla montajını yapıyor. İshak Ustam, kolay gelsin. Şöyle bir etrafından da dolanıyoruz. Şöyle görselliğimizi de çekiyoruz. BRC düğmesi. Şöyle geldik, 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 geldik. Müşterimizin isteği üzerine ince uzun 40 litrelik tank taktık. Müşterimize hayırlı olsun diyoruz. İyi günlerde kullanması dileğiyle.